Merhabalar. Bugün bir Lost Ark videosuyla daha karşınızdayım. Yorn'a geldim. Yorn'daki ilk dungeon'ımızı döneceğiz. Greyten Brewery olması gerekiyor. Hard'da dönelim. Her zaman olduğu gibi. Bu sefer item level'ım eşit. 600'e 600. Ama skill'lerimi değiştirmem gerekecek. Çünkü bu birazcık daha tank build'i. Engraving olarak şu anda aktif olan Ancient Siege ve Heavy Armor'um var. Onun dışında başka bir özelliğimiz yok. Yani bu bile fazla zaten. %30 damage reduction alıyorsun ya da kritik rating falan çok artıyor. O da class engraving ile alakalı bir durum. Buraları cutscene'leri büyük ihtimalle geçeceğim işte. Burada yiyip içiyorsunuz. Sarhoş oluyorsunuz. Onların içtiği bireyle sarhoş oluyorsunuz. Ve bu sarhoşluk size bir buff veriyor aslında. Hem de buff veriyor hem buff veriyor. %15 atak speediniz kırılıyor. Kritik şansınız %70 artıp kritik damage'ınız %75 artıyor. Aslında çok güzel bir buff. Ve etrafınızdakileri horoz olarak görüyorsunuz. Yaklaştığınızda onun düşman olduğunu anlıyorsunuz. Zaten bakın horoz olarak gözüküyor ama yaklaştığınızda sarhoş olduğunuz için yanlış görüyorsunuz. Yani daha doğrusu halüsinasyon görüyorsunuz. Gerçi buff'ımız vardı. Ha, burada gerçekten şey var. Burada gerçekten bir tane tavuk mu? Horoz mu? Tavuk. Ne oldu? Aa şey. Ay varmış bu. Ay varım ben vurma diyor. Ağzına ağzına vurduk adamı. Ayvarcım kapıyı açtı.
Burada illa bir şey vardı derken inspect dediğimizde bakalım neymiş? Çok da bir şey değilmiş işin açıkçası. Neymiş? Pot basıyorduk. Potlarımız oluyor. Potlarınızı kendiniz craftlamanız daha mantıklı bu arada. Yani birazcık zaman alıyor ama kendiniz craftladığınızda daha mantıklı oluyor. Gelin bakalım. Burada bir şey var mı? Sakabas varmış. Bir şey anladığım kadarıyla yok. Ya bu dungeon'da 7 tane Mokoko Fruit var. Gerçi artık bir önemi yok onların yani. Sadece early level'da Mokoko toplamanın mantığı var bence. Onun dışında çok da bir etkisi olduğunu görmedim. Burada bir şey var mı? Yok. Sadece canavarları keseceğiz. Bu kardeşlerimizi kurtaralım. Bu arada Dungeon'a Hard'a dönmenin herhangi bir mantığı yok ama var diye dönüyoruz. Yani dönebiliyorum diye dönüyorum. Siz normal girdiğinizde, normal dönseniz de hikayeyi zaten anlıyorsunuz. Burada sizi ayıltmak için su atıyorlar üzerinize, sonra kurutuyorlar. Buff'ınız gidiyor maalesef ki. Güzel bir buff olmasına rağmen kaçırıyorsunuz.
Bu dungeon'ı önceden çektiğimde söylemiştim. Bu fıçıların içerisinden buff çıkabiliyor. Sizi sarhoş eden buff çıkabiliyor. Alırsanız yararınıza, bakın zaten bunlardan da geliyor. Daha minimali ama çok da kötü diyemeyiz. Sonuç itibariyle buff buff'tır yani, herhangi bir zararı yok. Yani bana ekstra 100 vurdurtsa bile benim için worth. Mesela bir daha aldık gördüğünüz üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O önemli bir şey.
Karakterin damage'ı birazcık abartı. Bunun tabi şeyle de alakası var. Mesela kritik şansım %35 artıyor. Damage'ım %30 artıyor. Bu tamamen benim pasifimle alakalı bir şey ama engraving de tamamlıyorsunuz yani. Biraz abartı. O yüzden oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok rahat ediyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadığınız bir karakter. Gelin bakalım Demon kardeşlerim. Bu arada çok güçlü oluyorsunuz. Şey dolunca, Z skill'iniz olunca, yani özelliğiniz olunca çok güçlü oluyorsunuz. Kolay da oluyor, zor da olan bir şey değil. Bu boss çok hareketli. Ben bu boss'u hiç sevmiyorum ya. Neyse ki karakter kırabiliyor da.
От меня не уходят. От меня не уходят. От меня не уходят.
Maalesef ki cooldown'lara takılabiliyorsunuz. Ama bu ilerleyen seviyelerde böyle olmayacaktır. Ablacığım biz de oynayalım mı?
Это было грубо.
Çok vurdu, çok vurdu.
Пора нам стать ближе.
Gördüğünüz üzere salmıyor yani. Çok güzel yapmışlar mekaniğini. Ve ciddi manada salmıyor. Hop, skill'i kaçırdık. Kaçırmasak çok iyiydi. Ama mantığı kalmadı.
Это было грубо.
Oh, yoruldum. Çık git hayatımdan. Manyak karı. <laughs> Bu dungeon da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.